Ve arkadaşlar testimize başladık. Bizim için önemli bir araç Honda Civic, en çok taktığımız araçlardan bir tanesi ve aracın sahibi Süleyman abi, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sağ olun.
Abi nereden geldik? Tanıt kendini biraz.
Ben Mersin'den geldim.
Maşallah.
Evet, Mersin'den geldim. Sizi sosyal medyadan takip ediyordum sürekli.
Evet abi.
Mersin'de bir 15 ay önce arabama tüp taktırmıştım.
Evet.
Yani randıman alamadım.
Sağdan.
Yani takık olmadı. Başaramadılar. O yüzden de ben de sizi tercih ettim. Mersin'den çıktım yola direkt.
Abi ürün tercihi konusunda biraz yanlış olmuş. Ben şimdi montajı da inceledim, ürünü de inceledim.
Hı hı.
Sağdan devam abi. Ürün tercihi çok önemli abi ya.
Evet, evet kabul ediyorum. Gerçekten de yani arabanın üstünden çıkan parçalarla sizin taktığınız parça arasında ben bizzat elime aldım, baktım.
Değil mi?
Yani arada çok büyük fark var yani onu söyleyebilirim size.
Abi özellikle program açısından ve aracı teknik olarak uyum açısından, subap hızları, enjektör hızları açısından taktığımız sistemin araca uygun olması çok önemli abi.
Evet, gerçekten.
Çok önemsiyorum bunu.
Evet, evet doğru söylüyorsunuz.
Abi aracındaki LPG değişimini yaptık, dönüşümünü yaptık. Ürünümüz brc Comfort oldu. Teşekkür ederim. Bizim tavsiyemize uyarak bu tercihimizi yaptık. Süper oldu. Zaten abi Honda Civic dedim mi brc şey geliyor. Yani brc önde geliyor şu anda.
Evet doğru söylüyorsunuz ha.
Böyle bir dile pelesenk oldu değil mi? Evlilik yaptılar gibi.
Gerçekten de yani gerçekten de yani brc bütün Honda'larda ben takip ettiğim müddetçe bütün araba yani Honda'larda hep brc brc yani orijinalinde de brc.
En soldan abi. Aynen öyle.
Evet yani
Şimdi videomuzun başında da söyledim. Orijinal brc montajıyla bunun arasında ne fark var? Şimdi onu anlatacağım ben kullanıcılara ama sendeki durum vaziyet nasıl şu anda abi?
süper. Şu an yani kesinlikle çok büyük bir şekilde değişti yani arabam kesinlikle değişti.
Değil mi? Abi bu arada senden önce biz aracın uzun bir AFR testi yaptık. Hatta testi de uzattık.
Evet.
Senin bu hem uzun yoldan gelmen hem de aracındaki daha önceki sorunlardan dolayı arkadaşlar çok hassas davrandılar.
Evet bana da söylediler.
Uzun bir test yaptık abi. Yıllarca sorunsuz kullanacaksın. Bundan hiç şüphen olmasın abi.
Evet yani şu anda gerçekten de gerçekten araba fark etti.
Değil mi?
Kesinlikle fark etti.
Aynen abi. Süper. Az sonra yine soracağım abi fikirlerini. Güzel olacak. Şimdi arkadaşlar orijinal LPG'li bir Honda ile bunun arasında ne fark var? Şimdi aslında teknik olarak takılan LPG sistemi olarak bir fark yok. Ancak şunu söylemekte fayda var. Parça olarak yani motor aksanı olarak imalat noktasında Honda LPG montajına uygun bazı estetiksel değişiklikler yapmış. Yani bu değişikliklerin sayısı 20'nin üzerinde ve ben tamamına yakınını estetik amaçlı olduğunu düşünüyorum. Çünkü aynı aracı biz de montaj yapıyoruz ve orijinal LPG'li bir Honda'nız da olsa siz yine 40 binde bir subap ayarı yaptıracaksınız. Bu araçta da 40 binde bir subap ayarı yaptıracaksınız. Bu araçta da subap sorunu olmayacak, o araçta da olmuyor. Çekiş gidiş problem konusunda yine hiçbir farkı yok. Hatta ben Performans konusunda ve özellikle yakıt konusunda bizim takmış olduğumuz LPG sistemlerinin daha üstün olduğunu düşünüyorum. Orijinal fabrika çıkışlı Honda'larda bazı böyle yakıt problemleri olabiliyor. Çok iddialı konuşmuyorum ama bu konuda tecrübeleriniz varsa lütfen videonun altına yazın. Tecrübelerinizi paylaşalım. Benim genel tespitim bu yönde. Motordaki değişikliklerin çoğunluğu teknik değişiklikler değil, estetiksel değişiklikler. Mesela delik yok. Yani adam LPG girişlerini delik delmeden motora vermiş gibi gibi. Dolayısıyla ne yapmış? Üst kapağı değiştirmiş. Üst kapakta bir estetik değişiklik yapmış. Bunun gibi ufak tefek değişiklikler var. Dolayısıyla hiç üzülmeyin. Daha sonradan bir LPG montajı yapıyorsanız Honda Civic'inize orijinal fabrika çıkışlı bir Honda gibi verim alabilirsiniz. Yeter ki siz doğru ürün taktırın, doğru yere taktırın, doğru ayar yaptırabilelim. Abi sağdan çıkacağız. Abi nasıl durum?
Süper.
Değil mi?
Yani şu an ben şaşırıyorum arabama yani. Kesinlikle.
Abi süpersin.
Yani 15 aydır kullandığım araba değil bu yani benim gözümde o şekilde.
Değil mi?
Yani gidişi şu an her şeyi değişti arabanın.
Abi biz bu arada ayarlarını yaparken şuradan abi devam. Bir U dönüş yapacağız abi şimdi. Süleyman abi ayarlarını yaparken aynı zamanda performansın yanında yakıt da bizim için çok önemli. Yakıtı da öncelikli tutarak bir ayar yapıyoruz.
Evet.
Soldan abi. Dolayısıyla abi şimdi yakıtı kontrol etmeni isteyeceğim senden. Yakıtının çok iyi olduğunu göreceksin.
Tamam, tamam inşallah. İnşallah. Ben zaten diğer takılan tüpün yakıtından da memnun değildim. Yani kesinlikle değildim.
Evet abi aynen. Şimdi burada çok büyük fark edecek. Abi videonun altına şey yaz. Yani şu kadar yaktı, şu kadar kilometre yaptım. Bunların detaylarını yaz lütfen.
Anladım. Ha?
Bekleyenler olur.
Tamam.
Onları bir analiz edelim.
Tamam. Bir de bir şey söylemek istiyorum. Sabah geldiğim zaman çok iyi karşılandım.
Evet.
Yani her şeyim soruldu. İşte bütün yani şikayetlerim nedir benden alındı. Hatta en sonda işte kahvaltı ettiniz mi? İşte şurada buyurun edelim falan. Yani kahvaltım tostum ısmarlandı.
Oo süper, harika.
Her şeyim oldu yani. Çok teşekkür ediyorum size bu konuda.
Bu noktada yani servise girişimizden şu andaki tecrübeye kadar her şey 10 numara.
Evet, kesinlikle. Kesinlikle.
Süleyman abi bu bir anı oldu bizim için. Yani videomuzu da çektik abi.
Tabii. Tabii tabii tabii.
Şöyle 5 sene sonra baktım mı anılarımızda bir video olacak seninle.
İnşallah. İnşallah, inşallah, inşallah da yani Mersin'e yolunuz düşerse de beklerim.
Değil mi?
Yani numaram var zaten, kayıtlar var.
Abi süper. Ben gitmediğim bir il inşallah gelirsem arayayım seni.
İnşallah, inşallah beklerim, beklerim.
<laughs> Çok güzel.
Teşekkür.
Abi testimiz çok güzel geçiyor.
Evet, süper.
Harika oldu. Performans kaybımız yok. Yakıtımız harika çıkacak. Bundan eminiz.
İnşallah.
Arkadaşlar merak ettiğiniz sorular varsa lütfen yazın. Sonuç itibariyle videomuzun özeti şu. Orijinal LPG'li bir araç ile Honda ile bunun arasında sizin elde edebilecekleriniz açısından ciddi bir fark yok. Bu anlamda rahat olabilirsiniz. Benzinli aracınıza rahatça LPG taktırabilirsiniz. Arkadaşlar sonuç itibariyle bir aracınız var. Üzerinde orijinal LPG yok. Ne yapacağız? LPG taktıracağız. Ama doğru yere doğru şekilde montaj yaptıracağız. Hiç endişe etmeyin. Orijinal LPG'li performansını, verimini alabilirsiniz. Bu konuda sorun sıkıntı yaşamazsınız. Bundan emin olun. Sonuçları güzel olacaktır. Aracımız Honda Civic. Değişken subap teknolojisi var. Bundan dolayı Aracımızda brc Comfort tercih ettik. Program yapısı, ayar yapısı çok uygun bu araçlara. Bu anlamda sonuçları süper. Performans kaybı yok. Yakıt tasarrufumuz %40 ortalama olacaktır. Sorularınızı lütfen videonun altına bekliyoruz. Süleyman abi çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Sağ olun. Sağ olun.
Mersin'e selamlar.
Sağ olun.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım. Allah'a ısmarladık.